Klipte de evet baş <laughs> şeyimiz oydu bizim. Başrol oyuncusu aslında araba. Millet şey yazmış, abi en güzel Muhittin oynamış diye adı. Muhittin. Bizim babamız çok çok disiplinli bir adamdı. Ee, hani inanılmaz şakacıydı. Ama biz onunla çok şakalaşamazdık. Pek şansımız olmazdı. O çok şakacıydı. Yani benim hep bir hırsım vardı. Babamı bir gün böyle şaşırtayım. Hani bir espri yapayım, bir şey yapayım. Onun bir zayıf noktasını yakalayayım da onu kendi silahıyla vurayım böyle. Hani o tarz şey hiç başaramadım. Hiç başaramadım. Çünkü hayattaki her şeyi benim en iyi bildiğim e, ilgi alanım bile benden daha iyi biliyordu. Ondan sonraki en büyük olaylardan bir tanesi galiba Survivor oldu benim hayatımda. Onun hemen ardında müzik çalışmalarına damga vuran ilk çalışmam Sakin Ol vardı. O benim hayatımı çok değiştirdi.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. D J ve prodüktör Doğukan Manço konuğumuz.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Her şey yolunda.
Yeni şarkı çıktı, hayırlı olsun bu arada.
Şükür evet, bir dört sene aradan sonra, dört sene önce aslında bitirdiğim bir çalışma bir anda çıkartıverdik.
Evet. Hı hı. Çıktı. Evet, hayırlı da olsun tekrardan. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Parçaya tepki çok güzel.
Hı hı.
Şeylerde de mesela yorum olarak da güzel.
Evet.
İnsanların katılımı olarak da güzel.
Hı hı.
Enerjisi de güzel. Hani olumsuz bir tarafı yok.
Evet, bir de klip çekimini de sormak istiyorum size.
Hı.
Klip çekiminde bir otomobil yakma bölümü de var. Onlardan bahsedebilir misiniz?
E, o benim kendi otomobilim. E, şu anda kendi otomobilim yani.
Hı hı.
E, rahmetli Rasim Öztekin'in e, uzun bir dönem üzerinde çalıştığı bir otomobil. E, kullandığı, onun koleksiyonundan bir otomobil.
Hı hı.
E, bir şekilde <clears throat> el değiştirip bana geldi. Hatta ben e, çok da paylaştığım bilgi değildi. Rasim Öztekin'i e, arayıp sizi gezdirmek istiyorum demiştim.
Hı.
O da dedi ki ya ben dedi e, hastalık koleksiyonu birisiyim. Koleksiyoneri birisiyim. Şu ortam biraz düzelsin dedi. Bineriz dedi. Ben onunla şey yapacaktım.
Hı hı.
İçeride YouTube çekimi yapacaktım birlikte. Nasip olmadı.
Evet, maalesef.
Ee, ama bir şekilde o hatırayı yaşattık işte.
Hı hı.
Ee, klipte de evet baş <laughs> şeyimiz oydu bizim. Ee, başrol oyuncusu aslında araba. Millet şey yazmış, abi en güzel Muhittin oynamış diye adı.
Hı hı.
Muhittin, Muhittin onun.
<laughs>
Ee, tabii çok şeydi. E, orada öyle yangın söndürücüsü falan sıkıyorum ediyorum ama tabii elim ayağım titriyor. Öyle kolay da gelmiyor yani.
Hı hı. Tabii ki. Çok önemli manevi değeri var.
Hem manevi değeri var, bir de hani çekiniyor insan ondan, çok şey nankör bir şey o yangın söndürücü, böyle girmediği nokta kalmıyor. Hemen yaptığımız gibi temizliğe soktuk arabayı. Çok eli yani çok dikkatli davrandık. <laughs>
Klip sonunda da bir şekilde ulaşıyorsun ama bu sefer de <laughs> alıp götürüyorlar.
Evet, bu biraz şey, e, klibi Mizahi yönden kendi hayatımı işledim bir nevi.
Hı hı.
Ee, çok fazla aksiliklerle karşılaşan birisiyim. Ee, ama bununla yaşamasını da öğrendim. Hani isyan da etmiyorum.
Hı hı.
<laughs> Daha beter olmadığı sürece buna şükür diye yaşayan birisiyim. Şaka bir yana e, bir şeyim var benim. Şaka yok. <laughs> Yani ciddi ciddi <laughs> böyle çekerim üzerime ben. Ee, o klipte de dedim ki ben başıma gelen olayı böyle mizahi yönde anlatacağım. Ama şu var işte başınıza bir şey de gelse yılmıyorsunuz. Yine de işte çözüm arıyorsunuz. Bu arada işte motosiklete biniyor, kaçıyor, yine de gidiyor ama son sözünü tutuyor.
Evet.
Fakat tam kızla buluşacak bir talihsizliğe daha kurban gidiyor işte.
Evet.
Orada da fotoğrafta da kardeşim var.
Hı hı.
Ee, karıştırıyorlar güya falan filan. Alıp götürüyorlar. Öyle de insanların yüzüne tebessüm bırakacak bir klip çekelim dedik.
Evet, güzel olmuştu gerçekten. Peki dört yıl boyunca ne yaptınız? Biraz uzun bir süre ara vermiş oldunuz.
Yattım ya falan.
<laughs>
<laughs> Şöyle e, normalde bu parça iki bin on sekizde çıkacaktı. E, plan oydu. iki bin on sekizde bunun yerini Zalım Sultan aldı. E, başka parça ön plana çıktı. Bunu da dedik ki yani genelde iki senede bir çalışma çıkartıyorum ben.
Hı hı.
E, veya işte aralarda başka projeler oluyor çünkü. Dedik iki bin yirmide falan çıkartırız herhalde yani. Acelesi yok.
Hı hı.
Pandemi bir girdi araya. Zaten pandemide çok fazla çalışma çıkmadı biliyorsunuz. Yani belli başlı isimler çıkarttı tabii ki. Ee, bir de bu tarz işler benim gibi disk jockey'lerde kartvizittir aslında. Hani bir çalışma yaptığınız zaman ardına sahneler gelir. Düzen böyle. Pandemi döneminde zaten şöyle bir durum oldu. O sürecin ardında biliyorsunuz müzik yasağı geldi vesaire.
Evet.
Bizim sahne alacağımız mekanların yüzde sekseni yüzde yetmişi kapattı.
Hı hı.
E şimdi festivaller var. En sevdiğim işler onlar ama festivaller ve kısıtlı bir takım mekanlar var. Ben pandemide ne yaptım? Pandemide YouTube kanalı oluşturdum.
Evet, onu da sormak istiyordum size.
Evet, iki bin yirminin başında belki de öngördüm. Çünkü pandemi daha başlamadan önce, pandemi Mart Nisan gibi başladı biliyorsunuz. Ben Şubat'ta ilk videolarımı koymaya başlamıştım. Öyle bir durum oluştu. Aslında benim bir kanalım daha var ama gizli şu anda. Yani gizliye aldım. Ben on beş sene önce başlamıştım YouTube videoları çekmeye.
Aa.
Çok eski videolarım var. O zaman öğrenciydim, vaktim vardı. E sonrasında hayat koşturması gelince hayatımdan YouTube çıktı. E pandemide de boş duracak, Allah boş durduğunu sevmez derler. Yani ben de sevmem öyle şeyleri.
Hı hı.
Ee, evde deneyler yaptım, abuk sabuk her şeyi, yapabileceğim her şeyi yaptım ve bir kanal çıktı ortaya. Ciddi de bir kemik tayfam oldu.
Hı hı.
Tematik bakarsanız da bayağı e, şey oldu. Kuvvetli bir kanal.
Evet.
Genele yayarsak birazcık daha büyümesini istiyorum kanalın.
Hı hı. Ama çok güzel ilerliyor gerçekten kanal.
Güzel ilerliyor.
Ee, izlenmeler de güzel. Daha farklı şeyler katar mısınız peki kanala?
Katacağım ve izleyiciyle aramda öyle bir bağ var ki video atmadığım zaman bayağı ciddi ciddi kızıyorlar. Hani başka bir çalışma çıkartıyorum, altı yorumlarla kaynıyor.
E, bir orada bir organik bağ oluştu gerçekten.
Bir de drift motor sporları yapıyorsunuz.
Sporları, evet.
Ee, bununla ilgili de konuşabilir miyiz?
Tabii ki e, drift motor sporu şu anda dünya genelinde en popüler motor sporlarından biri. Formula bir çok başka yerde tabii ki ama onun ardından da hemen drift motor sporları geliyor. Fakat Türkiye bu tarz şeyleri biraz geriden takip eder biliyorsunuz. Yani motor sporları olunca konu. E, bu birazcık ilgi alanı ve maddiyatla orantılı. E, drift motor sporunu da Türkiye'de başlatan kemik kadro biziz. E, ilk yarışımızı iki bin on bir yılında düzenledik. Yani iki bin on bir yılına kadar Türkiye'de drift yarışları yoktu. İş olay caddelerde ve şeylerde, sokaklarda yanlış yönleniliyordu gençler. Çok çalıştık bu insanları çekmek için ve caddeden çok fazla adrenalin meraklısı insanı piste çekmesini başardık. Bu insanların yeteneklerini pistte, enerjinin oraya yönlendirmesini başardık. Ama gel gelelim şu anda sürekli olarak pistler kapatılıyor. Yerlerini işte konutlar, monutlara veriyorlar. Bu da insanların yeniden caddeye yönelmesine sebep oluyor. Umarım büyüklerimiz bununla ilgili bir şey yaparlar. Çünkü onun tadı, onun sonu tatlı değil. Caddeninki tatlı değil ama pistin sonu çok tatlı.
Tabii ki bir çözüm bulunması gerekiyor aslında bu konuyla ilgili.
Evet.
Ama çok sevdiğiniz bir spor.
Çok seviyorum ve çok emek harcadım bununla ilgili. Ardımızda bir sürü pilot yetiştirdik. Ben ve arkadaşlarım hep beraber eğitimler verdik. Ee, ve hiç de fena pilotlarımız yok. Türkiye'de çok iyi pilotlarımız var.
Evet, gerçekten öyle.
Bu işi Kıbrıs'a ilk biz götürdük mesela. Ee, bundan on iki sene öncesinde. Ama şu an Kıbrıs dünya genelinde çok büyüdü. Kıbrıslı pilotlar. Çünkü onların imkanları Türkiye'ye göre birazcık daha geniş.
Evet. Bir de şunu da sormak istiyorum. Tabii ki, e, bizler için çok kıymetli olan, e, Barış Manço'yu size de tekrar analım istiyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
E, nasıl biriydi mesela? Bunu da sormadan edemeyeceğim.
Nasıl?
Çocuklarıyla nasıl ilgilenen bir babaydı?
Hmm.
Biraz sizden bunu dinleyebilir miyiz?
Bizde tabii ki biraz daha baba oğul ilişkisi var. Yani siz dışarıdan baktığınızda Barış Manço'nun yanı sıra biz de biz baba olarak bakıyorduk olaya. Yani biz de Barış Manço olarak bakmıyorduk evde. Ama e, çok disiplinliydi. Yani bizim babamız çok çok disiplinli bir adamdı. Ee, hani inanılmaz şakacıydı. Ama biz onunla çok şakalaşamazdık. Pek şansımız olmazdı. O çok şakacıydı. Yani benim hep bir hırsım vardı. Babamı bir gün böyle şaşırtayım. Hani bir espri yapayım, bir şey yapayım. Onun bir zayıf noktasını yakalayayım da onu kendi silahıyla vurayım böyle. Hani o tarz şey hiç başaramadım.
<laughs> Hiç olmadı.
Hiç başaramadım. Çünkü hayattaki her şeyi benim en iyi bildiğim e, ilgi alanım bile benden daha iyi biliyordu.
Aa, ne güzel.
E, işte çok okuyup çok gezince.
Evet, gerçekten öyle. Yurt dışındaki çalışmaları, projesi olsun, bizim ülkemizde yaptığı çalışmalar olsun, gerçekten çok kıymetli çalışmalar var bu konuda baktığımız zaman.
Hı.
Biraz adrenalinli ve e, ya dünya insanıydı, öyle söyleyeyim.
Evet, gerçekten de öyle. Peki bir de sizin radyo programcılığı yaptığınız bir dönem vardı.
Hmm.
O dönemden de konuşalım istiyorum.
Ben şimdi tabii radyo, televizyon, gazetecilik okudum teknik lise.
Hı hı.
E, haliyle en iyi bildiğim şeyler benim e, radyo üzerine, televizyon üzerine, e, işte kamera, elektrik, elektronik, bunların hepsinin e, teknik dersini alıyorduk. Biz cihaz tamir ediyorduk. E, bantlı kameralar kullanıyorduk. İşte ağzımızda kalemle artikülasyon çalışıyorduk, haber spikeriyle. Yani hepsini her aşamasında mesleğe yönelik e, dersler alıyorduk. E, İlk radyoculuğuma ben okul radyosuna başladım. Yerel radyo vardı bir tane. Orada başladım. Ondan sonraki süreçte her boş bulduğumda bildiğim konu olduğu için radyoculuk yaptım. Fakat işte ne vardı? Radyo Kiss vardı o zaman. Kiss F M vardı pardon. Kiss F M. Kiss F M hatırlar mısınız? Kiss F M çok bayağı eskilerde kaldı. Ee, orada da programcılığa başladım. Sonra ben yaklaşık bir sekiz sene falan yurt dışında yaşadım.
Hı hı.
E, şimdi sekiz sene yurt dışına gidince orada e, öğrenci olarak yapabileceğim işlerin hepsini yaptım. Ama bir yerden sonra da e, meslek beni çağırdı. Hani Doğu sen bir şeyler biliyorsun, yap şunları. Ve orada ortaklarla beraber e, F M bandı üzerinden e, Florida Türk Radyosu'nu kurduk.
Hı hı.
Ben bilgi birikimimi koydum öğrenci olarak. Onlar maddi destekte bulundular. Dedim bu yapılacak, şu cihaz alınacak, bunlar gerekiyor, anten, verici falan filan derken e, kurduk radyoyu. Ondan sonra e, bayağı şey, etrafta böyle radyoyu açıyorsunuz, dinliyorsunuz falan, keyifli oldu. Sonra internet radyoculuğuna başladım. Artık okulda bitince Türkiye temelli olarak dönüş yaptım.
Hı hı.
Yine tek bildiğim konu radyoculuk olduğu için e, şu anlarda, şimdilerde yok galiba ama Radyo Klas vardı o zaman. E, oraya giriş yaptım. E, orada da böyle ünlü konuklarımın olduğu güzel bir programa başladım. Hemen ardından askere gittim falan. Sonra işte disk jokeylik hayatım başladı.
Evet. Şimdi bir de e, D J'lik dönemi var.
Hı hı.
O dönemden de e, anlatabilir miyiz?
O da şöyle gerçekleşti. Ya ben bu işi zaten mikrofonunu kapalı kapılar arkasında yapıyorum.
Hı hı.
Seyirciyle bir iletişimim var. Ama çok kısır. Onlar beni duyabiliyor. Ben onlardan sadece telefon edenlerini duyabiliyorum. Neden ben bunu sahne önüne taşımıyorum?
Tabii ki.
Yani e, artık bunu yapmak istiyorum dediğimde e, ilk sahnemi Alanya Kültür Festivali'nde e, aldım.
Düşüncesiyle.
Kalabalık bir sahneydi. Bir sanatçının önünde ısıtma olarak yapmıştım. Öyle bir keyif aldım ki.
Hı hı.
Dedim bundan sonra buradan beni döndüren çok uğraşır yani. O şekil başladı. Sonra hayatıma bir Survivor macerası girdi.
Evet. Tam onu düşünüyordum şu an.
Evet. O benim hayatıma girdiğinde ben artık insanların gözünde Doğukan Manço olarak vardım. Ee, insanlar benim ne yaptığımı az çok biliyorlardı. Ee, ve o şekilde hayatım başladı.
Hı hı.
Ardı geldi çalışmalarla.
Survivor demişken de onu da sormak istiyordum ben.
Tabii.
Nasıl bir süreçti sizin için Survivor? İki kere katıldınız.
İki kere katıldım. Ee, ilkinde ben daha basit bir şey zannediyordum.
Hı hı.
Hani işte kameralar kapandıktan sonra akşam rahat edeceğiz. İşte yemeklerimiz verilecek. Ee, ya ertesi gün hadi arkadaşlar motor denecek ve kamera başlayacak çekimler. Ee, ta ki ilk oyunun ardında adaya bırakılana kadar. Ben gerçekten bunu şey zannediyordum. Kurgu. Ne zaman ki bırakıldık adaya ve alınmadık. He.
Gerçeği gördünüz sonra.
He dedim. Dedim bari bir tuvalet kağıdı verseydiniz. Hiç olmazsa hani alışkanlık biliyor musunuz falan filan diye. Ee, anladım ve hayatın vahşi tarafı demek ki böyleymiş diye e, bir ayda bütün şartlara alışıyorsunuz. Ve bir ay sonunda sizi o şartlar rahatsız etmiyor. Hani ilk üç gün dört gün e, tahtada ve kumda yatmaktan her yeriniz ağrıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Bir ay sonra hiç, hiç, her şeye alışıyorsunuz.
Alışıyor.
İnsanoğlu yirmi bir günde her şeye alışıyor bu arada. Hani e, o yüzden onu da öğrenmiş olduk orada.
Hı hı.
Fakat bizim zamanımızda bence koşullar çok daha zordu. Ee, bence bugünün bugünün Survivor e, oyuncuları Luna Park'a gidiyor bizim dönemimize kıyaslarsak.
Aa.
Bize göre kıyaslarsak iki bin on üçe göre.
Hı hı.
iki bin on beş yılında All Star'ı düzenlediler. iki bin on beşte de daha önceden başarılı olmuş e, yarışmacıları yeniden toplayıp onları kırdıracağız birbirine diye.
Hı hı.
E, şimdi tabii baktım kadroya. Kadroda hakikaten böyle evet iyi bir kadro var ve ben bunların arasında olmalıyım dedim.
Hı. Kuvvetli. Hı hı.
Tamam dedim, kabul ettim. Gittim. Ee, bayağı iyi geçti yani. Bayağı kıran kırana geçti.
Evet, güzeldi. Ben bir Survivor izleyicisi olarak.
Öyle mi?
Peki son dönemdeki All Star'dan teklif geldi mi size?
Yok, ondan gelmedi. Ee, onda benim zaten e, katılmam da zordu. Çünkü e, başlamış olduğum büyük bir proje var. Onun başını bırakamazdım. Ee, ama tabii önümüzdeki dönemde katılacak kadrolara göre değerlendirmeye alırız, bakarız yani.
Peki son zamanlarda siz de izliyor muydunuz? Bir favoriniz vesaire var mıydı?
Ben ya bu sonuncuyu çok izlemek istiyordum.
Hı hı.
Ee, çünkü orada böyle Adem'de, işte Atakan'da bu tarz e, atletik olarak çok kuvvetli bulduğum insanlar vardı.
Hı hı.
Onları görmek istiyordum. Ee, ama dediğim gibi kendi çalışmalarıma olan fazla e, vakit ayırmaktan dolayı, vakitsizlikten bakamadım.
Vakit ayırmakta.
Ben televizyon izleyen birisi değilim maalesef.
Evet.
E, açık konuşayım. E, yani şu an izlediğim kanalların yüzde seksen beş, yüzde doksanı zaten doğru yansıtmadığı için ben televizyon izlememeyi tercih ediyorum. Benim kararım bu yönde. Herkese saygı duyuyorum ama.
<laughs> Peki. Şunu da sormak istiyorum. Hayatınızda dönüm noktası olarak nitelendirebileceğiniz en net bir olay var mı?
Çok var. Benim ee, hayatım kare gibi böyle sürekli köşelerde dönmekle geçiyor. Ee, Tabii ki benim hayatımı ilk değiştiren olay babamın aramızdan ayrılmasıdır. Ondan sonraki en büyük olaylardan bir tanesi galiba Survivor oldu benim hayatımda. Onun hemen ardında müzik çalışmalarına damga vuran ilk çalışmam Sakin Ol vardı. O benim hayatımı çok değiştirdi.
Aslında sektördesiniz, e, radyoculukla başladınız, D J'lik girdi, bunun arasına bir sürü şey yaşadınız vesaire. Bu süreçte de sizi hayal kırıklığına uğratan, beklemediğiniz bir şey yaşadınız mı mesela sektörde?
Sektörde hayal kırıklıkları elbette yaşanıyor. Aa, zorlandığım en büyük olaylardan bir tanesi, sektör o kadar aa, nankör ki aa, insanlar, özellikle sanatçı camiası için konuşayım.
Hı hı.
Herkes birbirinin yüzüne çok güzel gülüyor. Ama sürekli olarak birbirlerinin arkasında konuştuğunu insanlar sürekli olarak bunu şahitlik ediyor.
Hı hı.
Ve kimse de bunu yalanlamaz muhtemelen yani. Bu o çok şey, nankör bir sektör. O yüzden arkadaşlık kurmak bence, hakiki arkadaşlık kurmak bence çok zor. Yani sadece müziği kapsamıyor bu. Yani oyuncusundan, e, haberinden, yani her alanında bu böyle.
Hı hı.
Çok da bu da bu işin doğası diye düşünüyorum. Çünkü e, egosu şişik insanlarla dolu burası. Meslek bunu gerektiriyor. E, bu, bu tip insanların birbirleriyle anlaşması zor. Ancak e, karşılıklı olarak anlayış gösterebilirsiniz birbirinize. E, bu beni hayal kırıklığına uğrattı mı? Aslında içinde büyüdüğüm için ya bu kadar sert beklemiyordum.
Hı hı.
Ama içinde büyüdüğüm için biliyordum.
Hı hı.
Yani çünkü yani babamların zamanından beri biliyorum. Onların orkestrasından da biliyorum, kanallardan da biliyorum. Bu her zaman böyle oldu ve böyle olmaya da devam edecek.
Peki Barış Manço'nun oğlu olmanın avantajını gördünüz mü?
Aa, şöyle, insanlarına karşı müthiş bir sevgi yansıması var.
Hı hı.
Çünkü herkes bizi de babamızı da ailesinin bir parçası olarak görüyor. Ondan dolayı da biz de, biz de yani. Ee, inanılmaz bir sevgi yansıması var. Onu görüyorum açıkçası.
Hı hı.
Ee, ama bu karşılıklı dönüyor. Çünkü sevgi gördüğünüz insana siz de sevgi besliyorsunuz otomatikman.
Evet. Hı hı.
Ee, yansıyor ve güzel bir bağ oluşuyor karşındaki insanla. Genelde bu oluyor.
Evet, ne güzel. Bir de şunu sormak istiyorum. Son zamanlarda gerçekleşti bu, bu olay. Zeynep Bastık'la ilgili e, bir festivaldeydi sanırım. Sizden önce yer aldı ve sizin iki şarkınızı, daha yeni çıkan Ben Adam Olmam ve Sakin Ol şarkınızı sizden önce söyledi. Siz de buna bir e, <clears throat> tepki göstermiştiniz. Bu, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Tekrar bir sormak istedim.
Benim aslında çok söylemek istediğim bir şey yok bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Yani kendisiyle hiçbir tanışıklığım da yok. Sempatim de vardı. Ee, yani ben Herkes gibi bir tepki gösterdim ama bu tepki biraz fazla yansıdı. Yani herkese yayılmış. E, o da sessiz kaldı. Konu o şekilde kapandı ama bu işin adabıdır bu.
Herhangi bir geri dönüş. Evet.
Yani söyleyecek bir şeyim yok bununla ilgili.
Hı hı. Peki. Şimdi yeni bir şarkınız çıktı.
Evet.
Başka yeni projeler var mı? Onu da sormak istiyorum size. Yakında yeni planladığınız.
Şimdi yakın zamanda yeni bir çalışma çıkarttım. Ee, hemen ardına bir çalışma daha koyacağım. Fakat iki buçuk senenin ardında ben de e, bir Covid geçirdim. O da bayrama denk geldi. Bayram işlerim iptal oldu. E, bu beni biraz üzdü, yoruldum. Bir de iki bin yirmi üçe doğru gelirken e, orada da büyük projelerimiz var. E, ailecek şu an üzerinde çalıştığımız. E, o yüzden e, beni böyle süper hızlı bir dönem bekliyor. O sürece koşturmaya girmeden önce ben de bir tatil yapayım.
Değil mi?
Ben, ben hiç tatil yapmadım bu sene, yapamadım.
<laughs>
Hani e, Covid'den dolayı on gün evde yatmak tatil gibi bir şey değildi.
Hı hı.
E, bir de son varyanta yakalanınca o biraz geç geçiyor.
Değil, evet, doğru. Hı hı.
E, o yüzden biraz e, bir hafta kendime ayıracağım. Ondan sonra herhalde bir tane elektronik bir çalışmam var. E, onu sunacağım piyasaya gibi gözüküyor.
Ay, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bu seneye yani bu seneye bitireceğim onu.
<laughs> Bu arada Funda Hanım'a da selamlar olsun buradan.
Evet, canım ciğerim bu benim ya.
Çok güzel bir proje gel- oldu gerçekten, şarkı oldu.
Bugüne kadar çalıştığım en güzel e, kalpli insanlardan biri.
Hı hı.
E, hani dedim ya bu sektör egosu şişkin insanlarla dolu diye. Funda da bir o kadar naif, bir o kadar vefalı bir insan. E, onunla çalışmaktan çok büyük keyif alıyorum. Bir de çok uyumlu.
Hı hı.
E, bakalım.
En önemli şeylerden biri aslında uyumlu alabilmek.
Aynen öyle.
Ee, tekrardan tebrik ediyorum. Son olarak da eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Ben teşekkür ederim bu keyifli zaman için. E, bakalım yeni çalışmamda görüşürüz yine.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.